Evet, hepiniz essidessign Örgü kanalına öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğitici bir video çekmeyi düşünüyorum. Şimdi bugün İtalyan Bind Off, yani İtalyan yöntemiyle örgü kapama tekniğini öğreniyor olacağız. İtalyan tekniğiyle örgü kapama tamamen hazır bir tekstil, hazır tekstil bitirme gibi ve esnek bitiş sağlayan bir bitirme yöntemidir. İstediğiniz tüm örgülerde kullanabilirsiniz. Şu şekilde oldukça esnek, lastiğinizi aynı kapasitede esnetebilen ve aynı zamanda şuradaki bitişi tam anlamıyla muntazamlaştıran bir bitiştir. Şimdi nasıl yapıyoruz ona bakalım. Öncelikle bir yün iğnesine ihtiyacımız var. Yün iğnesine ipimizi geçirdikten sonra ilk söylemek istediğim şey, buradaki ipinizi bitireceğiniz uzunluğun en az iki katı kadar. Örnek veriyorum. Şu anda ben bu kadar bir kısmı bitirecek, e, olduğumu varsayayım. Şöyle buradaki ölçüyü ölçüyorum. Şöyle bir kat, bir kere daha ölçüyorum, iki kat ve şöyle bir kere daha ölçüyorum. En az üç kat kadar ip bırakmanız gerekiyor. Çünkü e, oldukça ip yiyen bir teknik. Şimdi nasıl yapıyoruz bakalım. Burada ilk bilmeniz gereken şey, düz örgülerimizi düzlerle, tersleri de terslerle öreceğiz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hemen bakalım. Şimdi benim şu andaki şu ilk örgüm ters. Tersi ters örüyormuş gibi, tersi bu şekilde örüyoruz. Tersi örüyormuş gibi bunu şişimden çıkartıyorum iğnemde ve içinden ipimi şu şekilde geçiriyorum. Şimdi tersi tersi öreceğim. O yüzden şuradaki tersimdeyim. Buradaki terste şöyle yapıyoruz. İkinci tersi örebilmek için bunu atlıyorum. Fakat bunu şişimde tutmaya devam ediyorum. Şuradan ikisinin arasından, düz ve tersin arasından, bakın hiçbir yere batmadan şuradaki boşluktan giriyorum. Ve arkadaki şu ters ilmeğimi şu şekilde arasına giriyorum. Bakın tekrar gösteriyorum. İki ilmeğin arasından giriyorum. Buradaki ilmeğimi döndürüyor gibi yapıp buradan batıp arkadan çıkıyorum.
Ve ipimi yine çekiyorum. Şimdi düz ilmeğimdeyim. Düz ilmeğimi bu şekilde örüyorum. Düz ilmeğimi bu şekilde örer gibi şişimden çıkartıyorum. Şu şekilde içinden ipimi geçiriyorum. Şimdi düzümü ördüm, düzle öreceğim. İkinci düzümü bu şekilde, şu şekilde batmıyorum. İkinci düzleri ilkini böyle battım. Şişimden çıkardım. Şişimde bekletecek olan ikinci ilmeğime buradan batıyorum. Ve ipimi çekiyorum. Şimdi yine ters ilmekteyim. Ters ilmeği şu şekilde normalde örüyor gibi alıp şişimden çıkartıyorum. İpimi içerisinden geçiriyorum. Ve ikinci tersim aradaki nasıl yapıyorduk? İkisinin arasından batıyorum. Tersimi şu şekilde döndürüyor gibi yapıyorum. Ve arkadan çıkartıyorum. Bakın ikinci işlemlerde hiçbir zaman şişimizden ilmek eksiltmiyoruz. Şimdi ilk işleme tekrar dönüyorum. Düzdeyim. Düzü normalde ördüğüm yön böyle olduğu için bu şekilde alıyorum ve içerisinden ipimi geçiriyorum. Şimdi ikinci düzdeyim. İkinci düzlerimi her zaman bu yönden alıyorum. Bu yönden şu şekilde ipimi geçiriyorum. Şimdi son bir kez daha yine tersi göstermek istiyorum. Ters bir tık daha sizi zorlayabilir görüntü açısından, anlama açısından ama anladıktan sonra artık zaten hızlı hızlı devam ediyor oluyorsunuz. Düzü düz örer gibi ilk ilm, ilk düzümü düz örer gibi şişimden çıkartıyorum. İpimi içerisinden sadece geçiriyorum ve sıkılıyorum. İkinci tersimi öreceğim. Bunu boşta bırakıyorum. İkisinin arasından giriyorum. Bakın iki ilmeğin arasından ve buradaki tersi bakın buradan değil, şurada arkadan şöyle döndürüyor gibi, yani bu ilmeğin yönünü döndürüyor gibi arkasından batıyorum ve bu şekilde ipimi çekiyorum. Düzler zaten daha kolay. Düzü, ilk düzü bu şekilde düz örer gibi iğnemi alıp içinden ipimi geçiriyorum. İkinci düzümü de ters yönden, yani sağdan sola doğru ipimi geçiriyorum. Ve bu şekilde esnek ve muntazam bir bitiş sağlıyor.
Ee, videolarımı beğenip bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Daha çok bu şekilde bilgilendirici videolar için desteğinize ihtiyacım olduğunu bildirmek isterim. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.